Arkadaşlar merhaba, videoya hoş geldiniz. Bu videomuzda N F T dünyasına girmek için geç mi kaldık? Gerçekten N F T trenini kaçırdık mı gibi soruların cevaplarını arayacağız. Videoya başlamadan önce N F T kaynak nokta com sitesini ziyaret etmenizi öneririm arkadaşlar. N F T dünyası ile ilgili en güncel içerikleri bu site üzerinden okuyabilir ve bu site üzerinden haberdar olabilirsiniz. Açıklamalardaki kısımdan bu sitenin linkine ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Kolay bir şekilde siteye girerek siteyi inceleyebilirsiniz. Lafı fazla uzatmadan videomuza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sizin de bildiğiniz gibi N F T son zamanların popüler konularından bir tanesi. Ee, büyük şirketlerin, tanınmış büyük markaların bu sektöre girmeye başladığını biliyor, görmüşsünüzdür. E, Gucci'sinden tutun Adidas'ına, Nike'ına vesaire bu tarz büyük firmalar artık bir şekilde bu sektöre girmeye çalışıyorlar. Bunun çok büyük sebepleri var arkadaşlar. Çünkü bu teknolojinin ileride çok çok daha fazla değerlenebileceğini düşünüyor şirketler. Tam da bu sebepten bir şekilde pastadan paylarını almaya çalışıyorlar ve, e, yani bu işin bir ucundan tutmaya çalışıyorlar. Bir şekilde bu sektöre girmek istiyorlar. E, belki Coinbase'i biliyorsunuzdur arkadaşlar. Bu dünyanın en büyük kripto para borsalarından bir tanesi ve altı ay önce bir N F T pazar yeri platformu kuracağını açıklamıştı ve bugün beta sürümünü yayına aldı arkadaşlar. Onu da buradan kendi sitesinden girerek ön kayıt olarak siz de beta sü- sürecine katılabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi Coinbase dünyanın en büyük kripto para borsalarından bir tanesi ve kendisi pazar yeri oluşturarak bu sektöre giriş yaptı arkadaşlar. Bunu neden söylüyorum? Çünkü çok büyük bir, e, dünyanın en büyük borsalarından bir tanesi, kripto para borsalarından bir tanesi ve daha N F T dünyasına yeni yeni giriyor arkadaşlar. Yani bu sektörün gerçekten çok başındayız. E, yani emekleme dönemleri diyebiliriz tam olarak. Çünkü bu büyük şirketler bile sektöre yeni giriyorlar. Bu da demek oluyor ki biz kesinlikle geç kalmadık. Hatta şu anda başlıyor olmamız bize ileride çok fayda sağlayabilir arkadaşlar. Ee, size birkaç tane istatistik vererek bu dediğimi birazcık daha güçlendirmek istiyorum arkadaşlar. Şu anda küresel çapta N F T dünyasının hacmi arkadaşlar Into the Block adlı sitede elli beş milyar dolar olarak gözüküyor arkadaşlar. elli beş milyar dolarlık bir hacme ulaşmış N F T, e, iki bin yirmi ikinin Nisan ayına kadar. E, ve şöyle bir ilginç nokta var. O da Şu anda kendi cüzdanında N F T bulunduran, yani cüzdanı olup da cüzdanında N F T bulunduran kullanıcıların oranı sadece yüzde beş arkadaşlar. Yani sadece yüzde beşi cüzdanında şu anda N F T bulunduruyor. yüzde doksan beşi şu anda daha önce cüzdanında N F T bulundurmamış. Yani buradan da N F T dünyasının ne kadar potansiyelinin yüksek olduğu, ne kadar daha büyüyebileceğini az çok tahmin edebiliyoruz arkadaşlar. Ya bu da aslında dediğim gibi <laughs> geç kalmadığımızın kanıtı. Şimdi başlayacak olsak bile çok daha fazla şansımız yüksek diyebiliriz arkadaşlar bunun için. Şu anki yani piyasa değerini, hacmini, toplam hacmini göz önünde bulundurursak çok daha iyi yerlere geleceği yani tahmin edilebilir arkadaşlar. Ben bir örnek daha vermek istiyorum size. Bored Ape, bunu bilmeyeniniz yoktur muhtemelen. Eğer N F T dünyasıyla az çok bir ilginiz varsa yani en en büyük koleksiyonlardan bir tanesi ve şu anda floor fiyatı yüz yirmi dört Ethereum arkadaşlar. Yani en iyi koleksiyon diyebiliriz şu anda. Çok, bu, ve bu koleksiyon çıkalı sadece bir sene oldu arkadaşlar. Bir sene önce, yani tam olarak bir senesi de diyebiliyorum. Ee, bir sene önce çıktı ve çoğu insan bu fırsatı kaçırdığını düşündü. yüz yirmi dört Ethereum şu anda floor fiyatı. Kaçırdı ve bir daha böyle bir şey gelmeyecek diye düşündü. Çoğu insan böyle düşünüyordu en azından. Sonra e, bir koleksiyon çıktı. Bu bir haftası olmadı arkadaşlar. Moonbird adında Moonbirds adında bir koleksiyon çıktı. Ve bu koleksiyonun daha bir haftası olmamışken şu anda floor fiyatı yirmi beş Ethereum arkadaşlar. Bir anda çıktı ve en hızlı bu değerlere gelen ko-, koleksiyon olmayı başardı arkadaşlar. Yani bundan on gün önce, e, bir ya tabii ki bu ko-, koleksiyon iki aydır vesaire çıkacağı söyleniyordu. Yani ama daha öncesinde böyle bir koleksiyon çıkacak ve bu kadar hızlı bir şekilde yükselecek de, denildiği zaman çoğu insan bu kadar da, e, şey inanma, inanmayabilirdi. Ama gördüğünüz gibi bu koleksiyonu kaçırdığını düşünen insanlar, e, ka-, insanların karşısına yeni bir koleksiyon çıktı. E, bu da aynı şekilde aynı başarıya ulaşabildi arkadaşlar. Çok kısa bir sürede iki buçuk Ethereum'la mintlenen bu proje yirmi beş Ethereum'a çıkmayı başardı. E, ve insanlara gerçekten o on katına kadar, e, kazanç sağlattı. E, bu da demek oluyor ki gerçekten bu sektörün çok başındayız arkadaşlar. Ve ne olacağı hiç belli olmuyor. Her an yeni bir şey gelip kullanıcılara çok fazla kar bırakabiliyor. Ve çok büyük şirketler de aynı şekilde yatırımlarına devam ediyor. Hatta yeni başlıyor da diyebiliriz. O yüzden kesinlikle, e, bu sektöre girmek isteyenler için geç kalınmadığını söyleyebiliriz. Hala büyük bir şans var.
E, zamanında e, blok zincir, Bitcoin vesaire bunu kaçıran ve şu anda başını duvarlara vuran insanlar bu N F T trenini de kaçırmamalı diye düşünüyorum. Elinden geldiğince bu konu hakkında bilgi edinmeye ve gelecekte işine yarayacak bu bilgileri de kullanması gerektiğine inanıyorum. E, lafı da fazla uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.